Değerli izleyenler, ES TV ekranlarından herkese merhabalar. Şu anda Köprübaşı noktasındayız. Türk İş'e bağlı binlerce sendika üyesi Ulus Meydanı'ndan bu noktaya, bu noktadan da AK Parti İl Başkanlığı'na doğru yürümek istiyor. Fakat polis barikatla aslında sendika üyelerinin geçişine izin vermiyor. Yanımızda Türk İş İl Temsilcisi Orhan Demir var. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım, daha öncesinde masanın artık olmadığını, artık masada olmadığınızı, artık alanlarda mücadeleyi büyüteceğinizi ifade ettiniz. Bu noktada hükümetin ikinci zam teklifini reddettiniz. Atmosferi nasıl buluyorsunuz? Ne zaman uzlaşırsınız? Bize bunun bilgilerini verebilir misiniz? Buyurun.
Şu an itibariyle biliyorsunuz 600 binden fazla kamu işçisini ilgilendiriyor. Kamu işçisinin durumu ortada. Hepsi perim perişan, evlerini geçindiremiyorlar. Çoluğunun çocuğunun karşısına çıkacak hali kalmadı. Mevcut enflasyonların zaten gerçek olmadığını biliyoruz. Buna rağmen enflasyonu bile çok gördüler. %16'dan %17'ye komik bir teklif karşısında kaldık. Ve bu işçi sınıfını iyice alevlendirdi. Maalesef biz umuyoruz ki hala fırsat var. Hala fırsat var. Bir an önce iyi bir teklifle, işçiyi mutlu edecek, tatmin edecek bir teklifle hükümetin, işveren tarafının bize yaklaşmasıdır. Biz uzlaşmadan yanayız. Bugün Türk İş Başkanımızın açıkladığı gibi de yani bu iş bitene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Grev kararlarını almaya başladılar. Yani greve çık derse Türk İş'imiz, biz greve de hazırız, her türlü eyleme de hazırız.
Başkanım, Türk İş hiç olmadığı kadar aslında büyük bir eylem yapıyor. Sürekli alanlarda AK Parti İl Başkanlığı'na yürüyecektiniz bugün. Aslında bu kadar büyük bir eylem olmasının nedeni sizin yaşadığınız sefalet ya da yoksulluk diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Peki nasıl bir teklif istiyorsunuz hükümetten? Öyle bir konuşmalar var mı kuliste?
Ya şu anda tabii bu bizim kamu koordinasyon kurulumuz var. Orada bizim Türk İş adına işçi sınıfını temsil eden genel başkanlarımız var. Onlar bu işin yani içerisinde onlar bu işi götürüyorlar. Ama biz şunu biliyoruz, %17 ile biz nefes bile alamayız. Bu %17'nin nerelere çıkması gerektiğini yani herkes çok iyi biliyor.
Teşekkür ederim başkanım.
Durum bundan ibaret.
Evet. Şimdi sendika üyeleri polis barikatına doğru ilerliyor. Evet, çevik kuvvet şu an kendini hazırlıyor. Geçit vermemek için Köprübaşı mevkiinden sendika üyelerine. Evet, polisle sendika İl temsilcisi Orhan Demir bir konuşma gerçekleştiriyor. Biz de size Anbean ES TV aracılığıyla bu noktadan canlı yayınımıza devam ediyoruz.
Evet, TÜRK-İŞ AK Parti İl Başkanlığı'na yürümek istiyor fakat Çevik Kuvvet Köprübaşı noktasında sendika üyelerine izin vermiyor diyelim. Evet, büyük bir uğultu var. Sendika üyeleri Köprübaşı mevkinden AK Parti İl Başkanlığı'na doğru yürümek istiyor fakat çevik kuvvet, emniyet güçleri buna izin vermeyeceklerini il temsilcisi Orhan Demir'e aktarıyor. Evet, hala çevik kuvvetle, emniyet güçleriyle TÜRK-İŞ il temsilcisi Orhan Demir'in konuşması devam ediyor. Büyük ihtimalle, çok yüksek ihtimalle aslında Köprübaşı mevkinden polis, emniyet güçleri sendika üyelerinin geçmesini istemiyor. Buna izin vermeyecek diyelim. Evet, binlerce sendika üyesinin Köprübaşı noktasında olduğunu siz değerli izleyicilerimize söyleyelim. Evet, hala emniyet güçleriyle Orhan Demir'in aslında buradan geçme noktasında görüşleri devam ediyor. Büyük ihtimalle emniyet güçleri buradan geçilmeyeceğini ifade ederken TÜRK-İŞ İl temsilcisi Orhan Demir sadece talepleri doğrultusunda AK Parti il binasına gideceklerini ve oradan ayrılacaklarını söylüyor.
Evet, binlerce sendika üyesi olduğunu söyleyebiliriz gerçekten. Tramvay seferleri durduruldu. Emniyet güçleri Köprübaşı mevkinden bir barikat kurdu ve sendika üyelerini geçirmiyor diyelim sevgili izleyicilerimize. Türk İş'e bağlı binlerce sendika üyesinin AK Parti İl Başkanlığı'na yürümek için polisle müzakereleri devam ediyor diyelim. Evet, alanlara sığmayacak kadar binlerce sendikalının, sendika üyesinin Doktorlar Caddesi, İsmet İnönü Caddesi'nde toplandığını siz değerli izleyicilerimize ifade edelim. Evet, edindiğimiz bilgilere göre emniyet güçleri izin vermeyeceğini söyledi buradan geçişin Türk İş Sendikası temsilcilerine. Evet, izin vermeyeceklerini tekrardan söyleyelim. Emniyet güçleri edindiğimiz bilgilere göre Türk İş temsilcileriyle bir konuşma gerçekleştirdi ve Köprübaşı mevkinden daha ileriye geçilmemesi gerektiği konusunda yetkilileri uyardı diyelim. Evet, gerçekten inanılmaz büyük bir kalabalık olduğunu siz değerli izleyicilerimize kameramanımız Ahmet İhsan Teycan aracılığıyla söyleyelim.
Arkadaşlar oturuyoruz, oturun ya, olduğunuz yere oturun.
Evet. Polisin geçit vermediği sendika üyeleri Köprübaşı noktasında İsmet İnönü Caddesi'nin sonunda oturma eylemi gerçekleştiriyor.
Bu emek mücadelesi, emek mücadelesine kimseyi
Evet, polis barikatı önünde Türk İş'e bağlı sendika üyeleri oturma eylemi gerçekleştiriyor.
Her yer AK Parti, her yer AK Parti, iyi binası bizim için oturun.
Oturmaya mı geldik buraya?
Evet, sendika üyeleri barikatı açması noktasında polis güçlerine, emniyet güçlerine cümleler kullanıyor, sloganlarda bulunuyor diyelim.
Terörist değiliz, işçiyiz biz. Terörist değiliz, işçiyiz biz. Terörist değiliz, işçiyiz biz. Terörist değiliz, işçiyiz biz. İşçi susmaz, haklarından vazgeçmez. İşçi susmaz, haklarından vazgeçmez. İşçi susmaz, haklarından vazgeçmez. İşçi burada, vekiller nerede? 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 İşçi burada.
Evet, gündemi takip etmeyen vatandaşlarımız için tekrardan tekrar etmekte fayda var. Hükümet tarafından 2025 yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmeleri 3. teklif aşamasına geldi. İlk teklif ilk 6 ay için %16, ikinci 6 ay için %8 zam öngörürken ikinci teklifte bu oranlar sırasıyla %17 ve %10 olarak revize edildi. Henüz uzlaşma sağlanamadı. Üçüncü teklifin sunulması bekleniyor. Yaklaşık 600 bin kamu işçisini kapsayan protokol sürecinde işçi tarafında Türk İş'te yer aldığını siz değerli izleyicilerimize anekdot olarak paylaşalım.
Evet, Türk İş Sendikası, TÜRK-İŞ Şube Sendikası hükümetin kamu emekçilerine, işçilerine yönelik zammını tepki göstermek için oturma eylemi gerçekleştiriyor.
Ne demek efendim, beybe amele, beybe amele, kim soymak yakışır mı kemale? Rüşveti hak bilip bilir her dakika hile, yapıp yapıp inkar inkar etti isem yok, yok yok, yok yok. Soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, nefsine uyanlara, yuh. Bu kadar milletin hakkını alanlar, hakkını alanlar, onlar kandırıp sevk alanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına ey dost çözüm ise yok, yok yok, yok yok. Soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, nefsine uyanlara, yuh. Ne demek efendim, beybe amele, Bey ve amele, fakir soymak yakışır mı kemale? Rüşveti hak bilip bilip her dakika hile yapıp yapıp inkar inkar etti isyan yok. Yok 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 soyanlara, soyup açıp doyanlara, insana kıyanlara, nefsine uyanlara.
Evet, Türk-İş Eskişehir Şubesi oturma eylemine Köprübaşı noktasında devam ettiğini siz değerli izleyicilerimize iletelim. Barikatın, çevik kuvvet barikatının kaldırılmasını isteyen sendika üyelerine polis bu noktadan sonra yürüyüş olmayacağını, izin verilmeyeceğini ifade etti. Sendika üyeleri de Köprübaşı noktasında İsmet İnönü Caddesi'nin sonunda oturma eylemlerine başladı diyelim. Röportaj alalım mı? Evet, şu an yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Talat Yalaz var. Başkanım, Türk-İş 600 bin işçiye yönelik hükümetin zam talebine tepki göstermek için aslında bu noktada buluştu ve polis barikatıyla karşılaştı. Siz teklifi nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü kamu emekçileri, kamu işçileri teklifi bir hakaret olarak değerlendirdiğini ifade etti. Haklarını savunmak için şu an oturma eylemi gerçekleştiriyorlar. Nasıl değerlendirirsiniz bu süreci?
Efendim, TÜİK verileri baz alınarak yapılan bu zam teklifi kabul edilebilir bir teklif değil.
Sadece ekonomi açısından değil, vicdanen de kabul edilebilir değil. Burada kamu işçileri var. Uzun yıllardır şahit olmadığımız bir örgütlülük ve işçilik bilinciyle bugün burada eylemlerini gerçekleştiriyorlar. AKP İl Başkanlığı önüne gidip orada basın açıklaması yapmak istediklerini daha önceden deklare ettiler. Bu anayasal bir haktır. Demokratik haklarını konunun muhatabı olan iktidar partisine seslenmek suretiyle dile getirmek istiyorlar. Burada polisin barikatıyla karşılaştılar. Çok sayıda bu polis burada barikat kurdu. Yürümelerine izin vermiyor işçilerin. Yani işçilerin yanındayız. Haklılar. Bugün ekonominin bu sıkıntısının içindeki faturayı işçiye ödetmek istiyorlar. Saraya, şatafata, kendilerine yandaş firmalara yaptıkları bonkörlüğü, cömertliği hiçbir şekilde işçilere göstermiyorlar. Biz işçilerin yanındayız. Onların haklı mücadelesini sonuna kadar destekliyoruz. Ekonominin geldiği bu aşamada işçiler sonuna kadar haklıdır ve mücadelelerini devam ettireceklerdir. Ben bugün burada 2 gün önceki yapılan eylemlerde de o kararlılığı görüyorum.
Evet, şu anda kamu işçilere Türk İş'e bağlı çevik kuvvete karşı oradan geçmek için çevik kuvvet engeline takıldı. Evet, bir arbede yaşandığını söyleyebiliriz. Türk İş Eskişehir Şubesi sendika üyeleri çevik kuvvet barikatını geçmekte kararlı olduklarını ifade ediyorlar. Evet, sendika üyeleri çevik kuvvetle şu an karşı karşıya olduklarını siz değerli izleyicilerimize ifade edelim. Ne istiyorlar peki Türk İş Şubesi? Buradan, bu noktadan AK Parti İl Başkanlığı'na gidip orada basın açıklaması yapmak istiyorlar. Evet, bizim bu noktadan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Gelişmeleri an be an canlı olarak sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Biz oradan paylaşmış olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. ES TV ile kalın.